İhlâs nedir İhlâs? İhlâs eslinden hulustan gelir. Hulus ne demektir? Sütün içerisinden yağı çıkarıp tesviye etmektir. Saf yağa hulus denir. İhlâs ne demektir? Yani eyranı içinde atıp sade yağı bırakmaktır. İhlâs budur. Allah'a karşı İhlâs nasıl olur? Ela lillahi dinul halis. İhlâs odur ki, bak, İhlasın tarifi bu üstadımızın yaptığı tarif. İki nokta senin ef'al, ekval, ahvalında olmayacak. Ef'al, ekval, ahvalında. Konuşurken senin bu konuşmanda emri ilahi var mı yok mu? Onu ölç. Her ağzından çıkan kelimeyi Kur'an hadisle ölç. İhlâs budur. Her kulağın duyduğunu Kur'an hadisle ölç. Her düşündüğünü Kur'an hadisle ölç. Her gördüğünü Kur'an hadisle ölç. Her içeriye gönderdiğin yemeği Kur'an hadisle ölç. Şehvetin var, evleniyorsun. Evlenmeni Kur'an hadisle ölç. Şehvetinin tetmini. Kızdınsa kuvve-i gadebiyeni Kur'an hadisle ölç. Gördün, görmeni tart. Kur'an hadise muvafıksa gör, yoksa gözünü kapat. Duyduğunu ölç. Kur'an hadisle ölç. Eğer o duyduğun meşruysa al, yoksa tövbe et. Düşündün, neyi düşünüyorsun? O düşündüğün şeyi acaba Kur'an hadis kabul eder mi etmez mi? Ederse düşün, kabul et. Yoksa dert et kafanda. Evlendin, haşa cinsi münasebet temini var insanda. O bir histir, zor bir histir. En zor hislerden birisidir. Bunu ölç. Acaba bu kendimi tatmin ettim. Kur'an hadisin kabul ettiği şekilde tatmin oldum yoksa gayrimeşrudur. Hepsini ölç.
Şu elimi şu anda kaldırdım. Ölç. Emir var mı yok mu? Yasak varsa kaldırma. Emir varsa, vacipse kaldır. Ha, ne emir var ne yasak var. Demek ki serbest etmiş, o zaman seni serbest mi? O emri al. Serbestlik emrini al. Bak. Üçtür. Ya Kur'an'da yasaklık emrini alırsın. Kur'an hadisten. Ya yapma emrini alırsın. Veyahut da serbestiyet emrini alırsın. Bu üç emrde birisini almadan iş yapma. İhlas budur. Bunları yaparken de bak konuşurken, bakarken, duyarken, <coughs> anlatırken bunların cümlesinin de yaparken in ecre illa alallah. Beşerden maddi ve manevi ücreti dinin tebliğinden dolayı beklememektir. Ders yaptım. Oo, bugün cemaatimiz çoktur maşallah. Şimdi gidecekler dışarıda diyecekler Molla Muhammed öyle bir ders yaptı ki lal etti bizi. Bu ücreti kimden istedim? Sizden. Kıyamet günde Allah diyor ki kimden medet beklediyse git ücretini o versin. Veyahut da ben bu dine hizmet ediyorum biraz da papel olsun. Onu düşünerek yapıyor. Bunların cümlesi Allah'ın yanında merduttur. İhlas odur. Ne maddi ücret ki paradır, ne manevi ücret olan şöhret ve nam için değil, sadece ve sadece Allah rızası için bu dersleri okuyup okutmaktır.